Merhaba. Bugünkü programın başlığı küresel tarih ve geçmişle yüzleşme. Buna bazen geçmişle hesaplaşma da denir. Bu bütün ülkelerde değişik dönemlerde yapılan bir e, hesaplaşmadır ya da yüzleşmedir. Ama şöyle yapılır, ama böyle yapılır. Ama her durumda bütün ülkelerin tarihinde böyle bir yüzleşme ya da hesaplaşma dönemi, hatta birden fazla dönem e, gerçekleşmiştir. Mesela şöyle bir örnek vereyim. E, on dokuzuncu yüzyılın en büyük iki emperyalist, iki sömürgeci ülkesi, birincisi İngiltere, ikincisi Fransa'dır. Bu sömürgecilik yaygın bir şekilde yirminci yüzyılın ortasına kadar sürmüştür. Bunlar bu sömürgecilik geçmişiyle nasıl hesaplaştılar? Nasıl yüzleştiler mesela? Böyle bir soru sorduğumuzda şey görürüz. Mesela İngiltere için bu, bu yüzleşme şöyledir. Biz aslında o sömürgelere uygarlık götürdük. Onların gelişmesini sağladık. Onlara demokrasiyi gösterdik. Ee, bu görev artık sona erince buralardan çekildik. Dolayısıyla bu ülkeler siyasi olarak bağımsız devletler haline geldiler. Ha şimdi bu, bu çeşit bir geçmişle yüzleşmedir. Ha siz bunu kabul etmeyebilirsiniz. Tabii ki herkes bunu kendi kafasına, kendi anlayışına göre yapacak. Ama yapılan sonuçta bir ülkenin e, işte şeydir. En azından e, yöneticiler düzeyinde bile olsa geçmişle yüzleşmesi, geçmişle hesaplaşmasıdır. E, Fransa'ya gelirsek, e, Fransa'da mesela buna benzer bir şey söyler. E, eski devlet başkanlarından Fransa'nın Sarkozy, Afrika ülkelerini ziyaret ettiğinde, ki Afrika ülkelerinin bir bölümü Fransa sömürgesiydi aynı zamanda, Cezayir dahil olmak üzere, e, buralarda şey yapar, yani sömürgeciliği över. Yani ne var ki der, yani sömürgecilikte ne yaptık ki biz? Biz sizin gelişmenizi sağladık. Cezayir konusu tabii biraz değişik. Çünkü Cezayir Ulusal Kurtuluş Savaşı, Fransızlara karşı yapılan Ulusal Kurtuluş Savaşı oldukça kanlı bir savaştır. Ee, Cezayir'de şey söyler, Cezayir'i ziyaret ettiğinde der ki iki tarafta şiddet kullanmıştır. Ya sen sömürgecisin, o sömürgecilik, o sömürge olmaktan kurtulmaya çalışıyor. İki tarafın şiddet kullanması herhalde aynı şey değildir. Öyle olmaması gerekir. Ee, Cezayir yönetimde bu açıklamayı protesto etmişti. Yani iki tarafta şiddet kullanmıştır. Yani biz tamam, Fransa katli, büyük katliamlar yaptı ama onlar da şiddet kullandı şeklinde. Hani bunu dediğim gibi bu şeyi yüzleşmeyi, geçmişe hesaplaşmayı kabul etmeyebilirsiniz. Ama sonuçta yapılan bir şeydir bu.
Şimdi geçmişle hesaplaşmanın küresel tarihiyle yakın ilişkisi şudur. Hangi dönemle ilgili olarak değerlendirme yapacaksanız o dönemin genel özelliklerini bilmeniz gerekir. Yani geneli bilmeden özeli anlayamazsınız. Tabii ki her özel farklıdır. Hiçbir özel birbirinin aynısı değildir. Ama her özel aynı zamanda genelin böyle ayırt edici özelliklerini de kendi içinde taşır. Bu tabii ki ayırt edici özellikler ülkesine göre farklılıklar gösterir. Yani bir ülkede bu özellikler şöyle ortaya çıkar, bir bölümünde böyle ortaya çıkar. Bunlar birbirinden farklı olabilir. Şimdi örnek vereyim. Mesela Türkiye Cumhuriyeti tarihinin bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz seksen dokuz dönemini değerlendirdiğinizde dünyadaki soğuk savaş olgusunu geri planda iterek bunu yapamazsınız. Dünyada soğuk savaş vardır. Bir yanda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve müttefikleri, diğer tarafta Amerika Birleşik Devletleri ve NATO. Bunların işte birbirleriyle her alanda yaptıkları büyük bir rekabet. Ve bu rekabet bağlamında tabii ki baskı, askeri darbeler, şunlar bunlar bir sürü şey oluyor. Şimdi bunu dikkate almadan herhangi bir ülkedeki durumu değerlendiremezsiniz. Bir de şöyle düşünün. Yani üç tane ülke var. Soğuk Savaş'ın ön planında olan ülke bunlar. Birincisi Federal Almanya Cumhuriyeti. Bir yanda Federal Almanya Cumhuriyeti, diğer tarafta Demokratik Almanya Cumhuriyeti. Avrupa'da Soğuk Savaş aslında bu ikisi arasındaki savaştır bile denilebilir. Tabii ki sadece ikisi arasındaki savaş değil ama yani ikisi arasındaki çelişkiye, ikisi arasındaki zıtlaşmaya indirgenebilir, denilebilir. İkinci olarak Güney Kore. Güney Kore bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar askeri diktatörlüktü. seksen altıdan sonra parlamenter rejime geçti Güney Kore. Güney Kore ile Kuzey Kore arasında işte Soğuk Savaş'ın önemli bir cephesidir bu. Ve biliyorsunuz bin dokuz yüz elli yılların başlarında bir Kore Savaşı vardır. Ve Kore Savaşı Kuzey Kore, Güney Kore arasında geçer ama aslında Kuzey Kore vasıtasıyla Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve belli oranda Çin Halk Cumhuriyeti, Güney Kore vasıtasıyla A B D ve NATO gündemdedir. Yani diyelim ki dünyadaki iki blokun iki ülke üzerinden, doğrudan değil, iki ülke üzerinden birbiriyle savaşıdır. Kore Savaşı aynı zamanda. E, üçüncü Soğuk Savaş'ın ön plandaki ülkesi Türkiye'dir. Yani e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile uzun bir sınırı var. Bir de o dönem Boğazlar tabii stratejik bir önem taşıyor. Çünkü o dönem füzeler ya yok ya da daha yeni yeni bulunuyorlar.
Dolayısıyla yani Boğazlar şimdi önemli ama o dönemki kadar değil, son derece büyük bir önem taşıyor. Yani Boğazlara hakim olmak bu bloklar savaşında şeydir. Kim hakimse ona önemli bir avantaj sağlıyor. Demek ki bir dönem tarihini değerlendirmek istiyorsanız öncelikle Soğuk Savaş vardır dünyada. Bu Soğuk Savaş'ın dünya genelindeki özellikleri nelerdir? Bunları bilmeniz gerekir. Ha, bunlar bize nasıl yansımıştır? Bunu ek olarak değerlendirmek gerekir. Tabii ki bu yansıma Almanya'da başkadır. Biraz farklılık gösterir. Güney Kore'de başkadır, bizde başkadır veya başka bir ülkede de başkadır. Arada tabii ki farklılıklar olacaktır, olmak zorundadır. Ama dediğim gibi geneli dikkate almadan özel üzerine konuşmak bir hayli eksik kalır. Bir başka önemli konu şu. Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında tabii farklı değerlendirmeler var. Bu değerlendirmelerden bir tanesini ele alırsak, hani şey diyor, bu değerlendirmeler tabii aralarındaki değişikliklerle beraber ortaya bir suç listesi çıkarıyorlar. Yani şunlar olmadı, bunlar olmadı, şunlar yapılmadı, şöyle oldu, böyle oldu falan falan. Bir sürü şey. Bir suç listesi çıkıyor ortaya. Peki bu nasıl çözülecek? E şöyle düşünülüyor. Yani işte geçmişi değerlendirmek, geçmişle yüzleşmek gerekir. Yapılan hataları kabul etmek gerekir. Bu konuda açık yürekli olmak gerekir. İyi güzel de bununla önemli bir çözüm olsaydı Balkanlarda olurdu o çözüm. Balkanlardaki halklar arasındaki sorunlar, Balkanlardaki sınır sorunları şeyden çok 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 ileridedir. Orta Doğu'daki sorunlardan çok daha ileridedir. Yani başka ülkelere bakmamız lazım bizim. Oralarda bu iş nasıl oldu? Oralarda geçmişle yüzleşme, geçmişle hesaplaşma bize göre doğru veya yanlış. Nasıl yapıldı? Hani buradan şu sonuca varmamak gerekir. Biz de onlara aynısını yapmalıyız. Hayır. Tabii ki yani ülkeler farklı. Her ülkenin yapacağı iş farklı olmak zorundadır. Ama başka ülkeleri bilmek zorundayız. Buna karşılaştırmalı tarih denir. Zaten küresel tarih aynı zamanda karşılaştırmalı tarihtir. Karşılaştırma yoluyla araştırma yapmak sosyolojide de vardır, politik bilimde de vardır, başka dallarda da vardır. Yani karşılaştırma size esas aldığınız şeyin gerçekte ne olduğunu, başkalarından nasıl farklılıklar taşıdığını, başkalarıyla ne oranda benzeştiğini gösterir aynı zamanda. Tabii ki hiçbir şey birbirinin aynısı değildir ama yani dediğim gibi arada ciddi paralellikler bulunabilir.
Sadece kendimize bakarak çözüm yolu bulamayız. Bu mümkün değil. Hani Çinlilerin güzel bir sözü vardır. Bunu eskiden de söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam Konfüçyüs'ün sözüdür. Kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanır. Dünyayı kendimizden ve kendi tarihimizden ibaret sanırsak hiçbir şey çözemeyiz. Anlayamayız da, durumu da anlayamayız aynı zamanda. Dolayısıyla Almanca'da Vergangenheitsbewältigung denilen, yani e, geçmişle yüzleşme, geçmişi aşma, geçmişi değerlendirme konusunda dünyada nasıl bir nasıl örnekler var? Bunlara bakmak gerekir. Şimdi dünyada bu konuda ideal sayılan, tabii ki hatalarıyla, eksiklerle beraber ama yine de ön planda görülen iki örnek var. Bir tanesi Federal Almanya'nın ya da Almanya'nın kendi geçmişini, Nazi geçmişini değerlendirmesidir. Bunu nasıl yaptığını ve Nazi geçmişini aşmakta nasıl adımlar atabildiğini, tabii ki tümüyle aşamadı ama yani önemli bir aşma gösterdi. Bunu altmış sekiz hareketini anlattığımda, özellikle Federal Almanya'daki altmış sekiz hareketini anlattığımda e, belirtmiştim. Onları tekrar izleyebilirsiniz. Bu konuda ikinci örnek ülke Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Güney Afrika hakkında benim fazla bir bilgim yok. Ama yani bu konuda hani geçmişle ilgili, geçmişle yüzleşme, geçmişi değerlendirme konusunda ideal ülke olarak, ideal ülkelerden birisi olarak gösteriliyor Ee, Güney Afrika Cumhuriyeti. Tabii ki oradaki vaziyet çok ağırdı. Şöyle çok ağırdı. Orada resmen bir yani ırkçı bir rejim var. Beyazların siyahlar üzerinde açık bir ırkçı rejim var. Apartheid rejim var orada. Belirgin bir şekilde. Ve demokrasinin beşiği İngiltere'nin de yıllarca desteklediği bir rejimdir aynı zamanda bu. İşte Nelson Mandela'yı biliyorsunuz. Ee, yıllarca hapiste kaldı. Ee, A N C'nin African National Congress, yani Afrika Ulusal Kongresi'nin mücadeleyi yürüten esas örgüttü, lideriydi. E, tahliye olduktan sonra da e, devlet başkanı e, oldu kendisi. Yine direnişin önemli önderlerinden biri ve polis tarafından öldürülen önemli bir önder Biko vardır. Hatta Joan Baez'in bu konuda ünlü bir şarkısı vardır, Biko diye. E, bunlar bu işi nasıl yaptılar? Yani geçmiş çok ağır bu ülkede. Hala bu ülkede siyahlarla beyazlar beraber yaşıyorlar. Nasıl yaşıyorlar? Yani, yani yenilir yutulur bir geçmiş değil, geçmişte yaşanılan. Açıkça bir ırkçı bir rejim. Yani dünyada Güney Afrika'ya ırkçı değildir diyen ben hiç duymadım o dönemde. Çok açık bir şekilde ırkçı bir rejim.
Ve arkasından bu rejim değişti. Bir siyah cumhurbaşkanı oldu. Siyahlar değişik işte yönetim kademelerinden şuna buna geldiler. Ve siyahlarla beyazlar beraber yaşıyorlar. Bu nasıl oldu bu? Tabii ki bu sorunların bittiği anlamına gelmiyor. Sorunlar vardır. Gayet tabii ki vardır. Öyle bu kadar yani ağır sorunlar öyle şeydir. otuz kırk yılda çözülmez. Ama çok önemli adımlar atıldı. Gayet açık. Bu nedenle mesela ben Güney Afrika tarihini öğreneceğim. Öğrendiğim zaman da öğrendikçe de buradan şey yaparım, aktarırım. Yani bu insanlar bu işi geçmişle hesaplaşmayı, yüzleşmeyi nasıl yaptılar? Bu şey yani dediğim gibi tekrar ediyorum, çok ağır bir dönem Güney Afrika'daki. Resmen ırkçı bir rejim. Tabii bu ırkçı rejimin değişik özellikleri var. Mesela Güney Afrika'daki beyazlar, İngiltere'den gelip buraya yerleşmiş olan beyazlar ve İngiliz yönetimine karşı çıkan beyazlar. Bu da ilk defa olmuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynısı oldu. Yani Amerika Birleşik Devletleri, daha doğrusu daha o zaman Amerika Birleşik Devletleri yoktu. Orası İngiltere sömürgesiydi. Oradaki beyazlar ki bir bölümde İngiltere'den gelen insanlardı. Başka bir bölümü Avrupa'nın diğer ülkelerinden gelen insanlardı. İngiliz sömürgeciliğine karşı çıktılar. Karşı çıkanlar arasında İngilizler de vardı. Yeter artık, size param vereceğiz, size vergim vereceğiz, biz bağımsız olmak istiyoruz dediler. O da İngiliz, bu da İngiliz. Ama zaman içinde değişmiş İngiliz tabii ki. Aynı zamanda onların yanında Batı Avrupa'dan gelenler de var. Bizim bunları öğrenmemiz lazım ve ona göre kendimize bir yol çizmemiz lazım. Tekrarlıyorum, bunların aynısı tabii ki yapılmaz. Mümkün değil. Birbirinden çok farklı ülkeler bunlar. Ama başkaları ne yapmış bunları bilmek durumundayız. Yoksa kendi kendinize orijinal icatlarda bulunursunuz. Zaman geçer, konuşur durursunuz. Sürekli olarak aynı şeyi tekrar edersiniz. Tekrarlayınca, yani sürekli tekrarlayınca çözüm olmuyor. Çözüm için somut yollara girilmesi gerek. Bu yolları öğrenmenin en iyi yolu da başka ülkeler bu konuda da ne yapmışlar? Onlara bakmaktır. Ha, o temellerde bunlar hangi sorunlarla karşılaşmışlar? Neleri başarmışlar? Neleri başaramamışlar? Bunları görüp ona göre kendine bir yol çizmektir. Tabii ki bu yol hatalarla, eksiklerle beraber olacaktır. Hatalar, eksikler zamanla düzeltilecektir. Başka hatalar çıkacaktır. Onlar düzeltilecektir. Bu hep böyle yürür. Yani başka ülkelerde de böyle olmuş zaten. Baştan kesin bir yol belirliyorsunuz. Her tarafı belli. Ondan sonra buradan ilerliyorsunuz. Yok. Arada mutlaka düzeltmeler, şunlar bunlar yapacaksınız. Bu şekilde ilerlemek durumundadır.
Bu da tabii küresel tarih olmadan olmuyor. Küresel tarih dedik, çok sayıda ülke birbirine bağlıdır. Birbirine çok uzak ülkeler bile birbirine bağlıdır. Osmanlı İmparatorluğu için de ben bu örneği verdim. Değil mi? Yani ta şeyde Portekiz'de, İspanya'da, Osmanlı'ya çok uzak yerlerde okyanus yolları bulunuyor. Osmanlı'nın olayla hiçbir alakası yok. Ama Osmanlı'ya büyük avantaj sağlayan Doğu Akdeniz önemi, önem büyük oranda aşağıya iniyor. Doğu Akdeniz artık şey olmuyor. Böyle dünyanın merkezi olmuyor. Akdeniz'in önemi kayboluyor. Atlantik ya da Atlas Okyanusu ön plana çıkıyor. Çok uzakta olan bir gelişme sizin bulunduğunuz yeri otomatik bir şekilde etkiliyor. Evet. Ee, gelecek program için buna devam mı edeceğim? Başka konuya mı geçerim? Şu anda bilemiyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Ancak tabii bu konu bitmedi. Bakalım bir program dolduracak kadar daha malzeme var mı? Malzeme var da yani on beş yirmi dakikayı tekrar doldurur mu bilemiyorum. Neyse artık bunu gelecek programda görürüz. O zaman görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.